İyi misin inşallah arkadaşım?
İyidir be Selin. Ne olsun işte, yuvarlanıp gidiyoruz be dostum.
Allah iyilik versin arkadaşım.
Eyvallah.
Akşam ne yapıyorsun?
Vallahi akşam işte biz Sertaç'la dışarı çıkacağız. Bir zamparalık olayı var. Bir çapkınlık yapalım, felekten bir gece çalalım diyoruz. E sen de gelsene, takıl bize.
Pardon?
Pardon ya. Ben senin kadın olduğunu unuttum, iyi mi Selin? Hani arkadaşız dostuz ya ondan. Görüyor musun bak? <laughs>
Ya tabii. Ben de diyecektim ki arkadaşım gel maniküre falan gidelim de sonra aklıma geldi falan yani. <laughs>
Selin ne oluyor böyle? Ne bu bluz? Çıplak çıksaydın bari.
Ay kıskandın mı yoksa?
Yok, kıskanmadım da yani şimdi bir kardeşin olarak yani ben Aslı'ya da böyle yapıyorum. Giyinme böyle ya. Aa, it var, kopuk var. Sonra bak üşürsün Selin. Yapma böyle.
Anladım.
Ne yapıyorsun oğlum? Geliyor musun akşam şimdi?
Ha?
Bak yine oğlum kaçtı ağzımdan, görüyor musun? <laughs> Hiç alışamadım ben buna ya.
Kubi dedi ki biz dedi Nişantaşı'nın en havalı, en zengin, en sosyetik yerlerini biliyoruz dedi. Şöyle dedi salaş bir lunch yapalım falan dedi. Benim de aklıma can yoldaşım, kankam Volkan'ın muhallebicisi geldi. İşte geldik.
Hakikaten prenses. Arasak daha salaş bir yeri bulamazdık herhalde. <laughs>
<laughs>
İyi misin Volkan?
İyi, şahaneyim ya. İyi ne demek? Arkadaşlarım gelmiş mekanıma, daha ne olsun yani. <laughs> Çok güzel. Kubilay kardeş, senin ahtapotlarla falan bir akrabalığın var mı? Hani DNA bazında bir tutma olayları falan. Hareketler maşallah ahtapot gibi. <laughs> Yapışıyorsun da böyle Selin'e.
Ay Kubi. Ya bir akşam çıkarken Volkan'ı da alalım. Yazık, o şimdi yalnız.
Volki, yalnız kovboy. Çıkarken bir akşam sevabına seni de alalım mı?
İyi olur, sevaba girersiniz. <laughs> Çıkarken alın tabii beni, alın. Şimdi biz böyle arkadaş grubu mu olduk?
Hayır canım, biz bir çiftiz, sen bize takılıyorsun.
Ha iyi. Ben böyle dıştan takma gibi ha? Yeter be!
Ne oldu Volkan? Hı? Bu arkadaşlık ilişkisine alışmak biraz zor geldi galiba. Kaldıramadık ha? Ne dersin? Kıskanmıyorsun değil mi? Ay delirdin falan da birden.
Yok ya, ne kıskanması. Ben delirdim, şeye delirdim. Ben delirdim yani, şeye siparişler gelmedi hala da ona delirdim. Rezil oluyorum eşime dostuma ya. <laughs> Mahmut!
Evet abi.
Siparişleri getir. Bana da bir tek rakı getir.
Hayrola, gündüz içkisi mi?
Ya işte keyiflendim. Can yoldaşları gelmiş ya, bir öğlen rakısı içeyim dedim. Onun için.
Sen de aynısını yapacaksın abi.
Ne aynısını yapacağım lan? Aa, geldi buraya herif, yapıştı kıza vantuz gibi. Biz de yani arkadaş ayağına böyle hala Mahmut, Kubilay Bey'e yoğurt getir falan.
Abi ağırmış ya.
Daha ağırı var oğlum.
Nedir abi?
Caz kafeye gidiyoruz yarın akşam birlikte.
Kim kim abi?
Kıl Paçino, ben Selin işte.
Abi sen dayanamaz girersin o herife. Ben sana söyleyeyim.
Vallahi bilmiyorum Sertaç. Çok gerginim yani, bildiğin gibi değil.
Abi onun için ben sana söylüyorum. Sen de aynısını yap diye.
Ne yapayım abi?
Abi sen de kap bir kız öyle git yemeğe.
Selin yemez ki Sertaç. Ona karşı hassasiyetimi biliyor yani. Kıskanmaz o.
Abi kıskanacağı biri var.
Bu kıskanacağı biri böyle bitkilerden, yeşilliklerden hoşlanan kimse mi yoksa?
Evet abi. Restonca yengemiz.
Olur mu lan?
Olur abi.
Yaprak. Red Sonjam benim. Ben bir tek seni sevdim Yaprak. Selin gelip geçici bir hevesti benim için ya.
Volkan bu söylediğine inanmak için bebek olmak lazım.
Tamam işte. Bebeğimsin sen benim. Bebek. Canım benim ya. Aşkım benim. Bak sen bana bir şans daha ver. Bir yemeğe çıkalım, konuşalım bunları, her şeyi anlatacağım sana.
Volkan bak beni çağırdın buraya. Arkadaşım olarak seni kırmadım, geldim ama kusura bakma olmaz.
Aa, ben sıkılmaya başladım bu arkadaş lafından ama ya. Zırt pırt arkadaş. Vallahi böyle hatırlarsın. Lisede vardı böyle tipler, bütün kızların arkadaşı. Böyle kıtıpik, kır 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 kırıtan tipler. Onlar gibi oldum ben de. Sıkıldım bu işten ama yani.
Ay sıkılır mısın mıkılır mısın bilmiyorum Volkan, ben gidiyorum. Bizim sevgili olmamız bundan sonra mümkün bile değil. Sevgi problemi değil. Prensipler.
Yaprak.
Aslı, güzel kardeşim nasılsın?
İyiyim canım. Ya Volkancığım, o civciv Saliha konusunda hakikaten...
Şekerim söyledim sana, hiç mühim değil. Senden kıymetli mi? Boş ver. Aslı, senden bir istirhamım olacak ya. Bana bir yardım et gözünü seveyim. Ben Yaprak'ı çok özledim Aslı. Sen bir konuşsan böyle onunla söylesen yani ona hala aşık olduğumu, özlediğimi falan.
Volkancığım sen hala yaprağa aşık falan değilsin ki.
Olur mu ya? Esas hikaye Yaprak'mış Aslı. Şimdi şimdi anlıyorum böyle. Yani Selin Melin boş bir hevesmiş benim için. Yani ben Yaprak'la geleceğe bakmak istiyorum. Lütfen Aslı ya. Sen ikna etsen onu.
Ya Volkancığım nasıl ikna edeyim yaprağı? Kızı çok üzdün, çok kızdırdın. Sen bir kere emin misin duygularından?
Çok eminim ya. Yaprak benimle bu akşam bir yemeğe çıksın. Gerisini ben hallederim Aslı'cığım ben.
Yani elimden geleni yaparım, bakacağım artık. Tamam canım. Hadi öpüyorum çok. Bay bay.
Merhaba.
Merhaba.
Acaba benle sevabına bu akşam yemek yer misiniz? Bizim arkadaşlar gelecek de onların arasında bir tek benim. Öyle yani. <laughs> Öyle sap gibi durmayayım yani. Ne oldu ki ya? Yanlış anladınız beni ya. Kaç dolar? Hayret bir şey ya.
Ama Yaprakçığım, Volkan çok değişti. Gerçekten çok başka bir insan oldu ve ben samimiyetine kesinlikle güveniyorum çocuğun. Ya geceleri rüyasında seni görüyormuş.
Hadi ya.
Ya ben boşuna konuşur muyum Yaprak? Yani Volkan için konuşuyorum, düşün. Çok pişman ve sana da aşıkmış. Yani öyle diyor.
Bilmiyorum ki.
Ya en azından bir şans ver Yaprakçığım. Yani sen de bir oturun konuşun bakalım, bir yemeğe çıkın. Değil mi? Bir söyleyeceklerini dinle çocuğun. Gerekirse hesap sor. Takır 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 her şeyi sor. Bakalım ne diyecek. Değil mi?
Tabii tabii. Aslında bizim Volkan'la ilişkimiz onun Selin'le olan ilişkisinden daha farklıydı. Yani bizim böyle daha metafizik, daha böyle ruhsal bir yönümüz vardı.
Muhakkak.
Ben o zaman bir arayayım.
Hah, hadi ara. Bir yemeğe çıkın ya artık yani.
Alo. Merhaba. Volkan, o zaman bir yemeğe çıkalım.
Hemen mi? Şimdi. Jazz Cafe. Tamam. Tamam o zaman.
Güzelsin.
Yahu ben de hep komiyim, hep komiyim canım. <laughs>
Aa, Volkan, kanka. Nasılsın?
Aa, Volki. Yalnız kovboy. <laughs> Ne haber? <laughs>
<laughs> Ne oldu, marş mı basmıyor? İyiyim Kılpaçino, senden ne haber? Yalnız olduğumuzu kim söyledi?
Nasıl yani? Sen yalnız değil misin? Kimle geldin?
Kız arkadaşımla geldim.
Ne? Hangi kız arkadaşınla?
Kaç tane kız arkadaşımız var ya? Yaprak'la geldim.
Anlamadım.
Aa, <laughs> ne güzel. Selinler de buraya gelmiş. Herkes burada. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber canım? Bir şey içer misin? <laughs> Oh.
Çok pardon. Merakımdan soruyorum da. Canım arkadaşım Volkan'cığım. Siz ne zamandan beri Yaprak'la berabersiniz canım benim? Hı?
Biz aslında Volkan'la daha...
Biz hiç ayrılmadık ki ya Selin. <laughs> İşte araya bazen gereksiz insanlar giriyor, öyle bir durumdu. Şimdi tekrar birlikteyiz, mutluyuz yani. <laughs>
Anlıyorum. Gereksiz insanlar demek mi? Çok enteresan tesadüflerle işte dolu hayat. Bizim de Kubilay'la ilişkimizin arasına çok gereksiz tipler, insanlar böyle işte girdi de o açıdan.
Geçen hafta öyle demiyordun ama.
Efendim?
Aman Volkan sende. Dökülen sütün arkasından ağlanmaz. Bunu bilmiyor musun? <laughs> Geçmiş olsun aziz dostum. Geçmiş olsun.
Sen işte böylesin Selin. Yanar döner. Bir öyle bir böyle kıvırcık. Bugün böyle, yarın başka.
Asıl sen kan kırmızı çıktın Volkan, kan kırmızı. Hani Yaprak senin tipin değildi?
Nasıl yani? Ben senin tipin değil miyim Volkan?
Arkadaşlar, arkadaşlar. Bakın artık biz mutlu iki çiftiz. Eğlenmemize bakalım.
Volki, bu arada biz seninle ayrıyken prensesi oyaladığın için sana bir teşekkür borçluyum. Teşekkürler. Sağ ol.
Ne diyorsun lan kemik? Biz onunla sevgiliydik. Ne oyalaması?
Volkan, Volkan gerçekten ama gerçekten sevgili olmuş olsaydık şu anda bu otçul yaşam burada olmazdı Volkan. Anlıyor musun beni? Kim bilir benle birlikteyken bu kültür mantarı güzeliyle aynı anda neler karıştırıyordun sen ya. Ay Allah'ım her şey yalanmış.
Yalan değildi ya. Yani benim duygularım asla yalan değildi. Ben sevdim seni ya.
Ne?
Ne?
Ya işte konuşturmayın beni şimdi ya.
Volkan, ya ben de seninle birlikteyken böyle çok hisli duygular tattım ama <clears throat> yine...
Prenses, canım sen fazla içtin galiba.
Karışma bana Kubi, karışma. Volki, Volki ne olur bana doğruyu söyle ya. Ya sen gerçekten bununla beraber misin? Ne olur bak ölümü gör ne olur ya.
Ya ben iğrenç bir insanım Yaprak. Yani duygularım yüzünden böyle bir iğrençliğe girdim. Ben yani Selin'i kıskandırmak için seni davet ettim buraya, ayarladım yani.
Ne diyorsun sen Volkan?
İnanmıyorum. Volkan.
Vallahi affet beni yani Yaprak. Yani ben Selin'i çok seviyorum ya. Fındık kurdu gibi kız ya. Ölüyorum onsuz ben ya.
Allah seni kahretsin Volkan. Yine senin tuzağına düştüm.
Yaprak. Allah benim belamı versin Yaprak. Hak ediyorum ben ama Selin'i seviyorum işte.
Volkan.
Canım Selin, hadi gönder şu herifi de biz aşkımıza kaldığımız yerden devam edelim.
Öyle görünüyor ki kanka olmayı, arkadaş kalmayı beceremiyorsun Volkan.
Ne?
Ya.
<laughs> Seni cimcime seni. Nasıl tufaya getirdin ama Volki'yi?
Ya Volkan, hani arkadaş olacaktık canım benim. Bak beceremiyorsun işte. Hala bana karşı duyguların oldu. Ortada gayet açık. Değil mi Volkancığım? Yaprak blöfünü yuttum gözüktüm ama her şey su yüzüne çıktı.
Bu bir oyun muydu?
Ben aşık olduğum için yaptım be. Ama siz çok adisiniz. Allah belanızı versin. Yazıklar olsun Selin. Bundan sonra ne ölüme ne ölüne. Bitmiştir bu iş. Al bunlarla da hesap edersiniz.
Güle güle Volki'cim. Güle güle.
Seninle sonra görüşürüz.